Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fraps nasıl kullanılır onun videosunu çekeceğiz. İşte ilk General Fraps'a girdikten sonra böyle General diye bir yer geliyor. Burada buna basarsan bilgisayar açıldığı anda Fraps'ı da açacak. Ben bunu kullanmıyorum. Diğerleri full tiklenecek yani. FPS'e geliyoruz arkadaşlar. Buradan FPS'e tıklıyoruz. Yani şu overlay corner'da FPS'in nerede gözükeceğini gösteriyor. Ben burayı seçtim. Arkadaşlar ya Fraps kullanırken Movies ya video çekmeniz için işe yarar. Şunu isterseniz kullanın arkadaşlar. Şu oyunun sesiyle sesiniz karışır. İkisini birlikte kullanırsınız. Burada da 60 FPS en mantıklısı. En iyisi. Burada böyle. Buradan videoyu nereye atacağını seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben direkt kendi klasörüme atıyorum. F9'a videoya giriyor. Bunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Burada screenshot var arkadaşlar. İşte burada BMP mi, JPG mi, PNG mi, TGA mı? Ona göre şey yapıyor. F10'la screenshot alıyor. Screenshot'ı da Fraps screenshot'a gönderiyor. Fraps böyle kullanılır arkadaşlar. Kolay bir şey. Yani bazıları çözemiyor. Çünkü şuraları tiklemiyorlar. Bunun yüzünden çözemiyorlar ve ikinci yardım videomuz Fraps nasıl kullanılır.